Öncelikle Adana Demirsporlu oyuncu Maestro'nun kardeşi vefat etmiş. Başı sağ olsun Allah rahmet eylesin. İlk kere öğrenmiş vefat haberini. Ona rağmen maça devam etmiş. Ben tüm Adana Spor Camiası'na, takımına baş sağlığı diliyorum. Diğer taraftan yendikten sonra konuşmak çok kolay. Bu tip utanç verici maçtan sonra özellikle ben camiamızın karşısına geçmek istedim. Öncelikle kendi şahsım adına, tüm camiam adına, kulübüm adına ne derseniz deyin artık. Son derece üzgünüz. Utanç verici bir tabloyla karşı karşıyayız. Herkesten, tüm taraftarlarımızdan en içten özürlerimi ben iletiyorum. Hiçbir şekilde böyle bir tabloyu Beşiktaş hak etmiyor. Bu şanlı formayı, bu şanlı formayı taşıyamayacak olan oyuncular bir dakika bile bu kulüpte yer almaması gerekiyor. Ocak ayında gereken her şey yapılacaktır arkadaşlar. Taraftarımız müsteriye olsunlar. Diğer taraftan bu camianın, bu takımın maddi, manevi, idari, sportif anlamda bugünlerde bu halde olmasının sorumluların hepsi hesap vermesi gerekiyor en önce de ben vereceğim. Kimse merak etmesin. Sorumluluktan hiçbir zaman kaçmadım. Yine kaçmıyorum. Hatta buradan taraftarımıza, sosyal medyadaki e, tüm camiamızın paydaşlarına sesleniyorum. Yarın saat 4'te e, Alen'in, bizim Alem Markanya'nın e, programında olacağım. İstediğiniz soruları sorun, istediğiniz hesabı sorun. E, milyonda bir hesap vermem gerekiyorsa milyonda biri veririm. %100 bunun sorumlusu ben isem %100'ünü veririm. Eğer bizler bu noktaya taşıdıysak bu takımı hesabını vermeden öyle kolay kolay bir yere gitmek yok. Ben yine söylüyorum ben buradayım. Hiçbir yere de kaçmadım, kaçmıyorum. E, en kötü gün bugünse bugün de Beşiktaş diyorum. Tekrardan ben tam, tüm camiadan e, en derin özürlerimi iletiyorum. İnşallah kabul görür, e, haklarını helal etsinler. Teşekkür ederim.